K V beş benim üzümlü kekim. Evet.
Bak ben Scorp'tan keyif alıyorum abi. Her ne kadar kağıttan aa, taş ne kağıttan bebek mi derler. Olsa da en azından vurdum beş yüzü saplıyorsun abi. <chuckles>
Evet. Sen de Enes wot oynuyor muydun? Ha. Ben ne, nedense oynamıyordun gibi kalmış aklımda. Aa. Ha, tamam. Ya ben işte bayağı bir süre geçti ya. Görüşemiyoruz edemiyoruz. Ben unutuyorum. Kasarız kasarız.
Bakayım şimdi. Oyun şurada döner.
Ne bileyim ya. Abi sen e, şuralarda
Nerelerde? Ha.
boşluk bulursan biraz daha ileride şuralarda.
Hı hı, gördüm gördüm.
Tamam, onu hatırladım. Kunze mevzusunu hatırladım. Ama tabii şey sormuşumdur illa ki. Nasıl oyun tarzına sahipsin? Yatıcı mısın? Basıcı mısın? Evet. Geliyorlar abi. Şu konumu almam lazım derhal. Oha baya baya görüyormuşum lan ben burada.
Hadi oğlum çıkar şu kafanı.
Her türlü tank var mı? Fırsatçı gol. Hmm. Helal olsun. O kadar kıpraşan Defender'ı so- soktun yani Defender'ı. Harbi helal olsun.
Ben de bunu böyle tankları seviyorum işte. Enes yoldaş. Böyle kafa kafaya. Adamın böyle aklını alacak. Böyle şapala kodumu yamultacak. Zırhından sektirecek. Ayı gibi bir şey yani. Aa, kaçtı. Ben şimdi ne yapacağım biliyor musun? Şu mayında olsun eğer ölmezsem.
Abi mermi adamın üzerine gidiyor. Yok oluyor ya.
Dur bakayım.
O sağ tepedeki sağ tepedeki T D neyin nesiyse iki tane attım, ikisi de önümden sekti. Gel gel. Gel lan, acımayacak söz. Lan bırakın gelsin herif ya.
Vuş.
Allah Allah, bak dayak bak.
E beş gel.
Ama bir tane soktum. Ko Hori mi ne ne o? R R R Kiro Kokiri. <chuckles>
Ha. Bunun deliciliği de iyi ya Defender'ın. Ha Defender, ha Scorpion. Scorpion iki yüz kırk altı deliyor. Bu iki yüz yirmi beş deliyor mesela yani. Hani. Ha bunun zırhı var. Mesela yani. Öyle bir olay vardı. Uf. Can basalım. Ne olur basalım. Ne olur basalım. Hay senin ben. Ha bunlar ne olur ne olmaz. E beni kötürüm bıraktı işte köpek. Öldürün lan. Öldür.
Tam girdim kepe, al kellesini kopart yerinden. Bu böyle boynunu büze büze parçala herifi ya. Gırtlağını sök herifin ya. <clears throat> O kadar sinirim bozuldu şu an bak. <clears throat> K V beş al ya. Hız ver. Çok sinir oluyorum Enes, çok. Yani al böyle gırtlağını sök. Böyle ilkokul flütü yap o gırtlaktan. Böyle şapala bir koy alnını dağıt. <clears throat> Neyse sakin tamam. Oradan gelmiş yandan Mars'mış. Bir Mars edeceğim seni, göreceğim. Aptal. Cam basacaktık ya. Yetenekler de dolmuyor iki saat.
A sahası kaybedildi.
<clears throat> Lan maçın kaç dakikası geçti hala çavuşum ya.
iki yüz elli ikiye de vurdum.
Heh. Gelin bakalım. İyi, solda asayiş güzel. Biraz sağlı gitmem daha mantıklı olur gibi. Oy elli yüz. Aynen. Aynen. Ben bu kepi durduracağım. Böyle içinde durduracağım. Yapacak bir şey. İşte Oho benim için çok delinmez bir rakip. Full A P var bende. Herifin de önü iki yüz milim. Ana zırhı iki yüz. Yani ben yüz, yüz doksan altı böyle mallık yaparsa delinir tabii. O da ayrı konu.
Kafayı çıkarsa vuracağım.
Hoppala.
Çıkarmıyor.
Bomba timi geldi ve mayın döşemeye hazır.
Abi siz ne ayaksınız oğlum orada ya.
Artık sahra onarımları yapabiliriz.
Bunlara bir mayın çeksem mi acaba? Sahra onarımı açıldı. Bak şuraya geçmemi engelliyorlar. Hı, topçu atıyorlar.
<laughs> Progetto'nun kafayı patlattım.
Aynen. İyi, uçak muçak atın o adamları da ben de kepin içindekine mayın atarım artık. V K geliyor.
Gelsin gelsin Barış, ben bakıyorum oraya. Oradan verme o.
Otur mayına.
Geri gel, geri gel, çıksın o, geri gel.
Abi geri gelirsem çıkmayacak zaten mayın at.
Çok değil, çok değil, çok değil. Ha şu an görüyorum.
Görüyor musun?
Bak gördün mü, kafasından sekti.
Savaş yediği iyileşti.
Aha yedi bir tane.
Güzel. Can basalım şimdi.
Bastım kafasına, gördün mü? Pampa. <chuckles>
<laughs> Can yeniliyorum abi de.
V K yüzü yüzlük yaptım. <chuckles> Progetto'ya da vurayım bir tane. Görünmüyor ki.
Bunlar basmıyor. Korktular.
Müttefik destek kuvvetleri geldi.
Müttefik destek. Ha, anladım. Gelin bakayım. Sıksaydım keşke, belki tutardım. Ohoho, bunlar çok fena geliyorlar. Kepe geri gitmem lazım. Aç, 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 aç hız regülatörünü aç. Tamam, bir tane deldin. Güzel. Ben burada canını yeniler kaçarım. Hadi oğlum, hadi kaç artık, kaç artık, kaç artık. Yenile, yenile, yenile. Udes ya, yürü git Allah aşkına. Udes yürü git.
Ne oldu? Mermiyi yedin. Ben de arkamdan sektirdim. Ne oldu? Yani oldu mu yani beni o kadar uğraştırmana değdi mi? Hah. Yes, Pravitiye. K V beş ya. Bebeğim benim ya.
Böyle yakarlar adamı işte.
Ben buradan kaçayım. Kaçabilirsem tabii. <sighs>
Timi geldi ve mayın döşemeye hazır.
Bunlar buradan basmak istiyor ha. Vallahi mı? Buradan basmak mı istiyorsunuz harbiden?
Düşman topçu bataryalarımıza ulaştı.
Barış bakıyorum sana, dikkat et.
Benim derdim onları mayına oturtmaktı da. Oturttum da.
O yukarıdaki gitti.
Ha, şimdi sıra sende Skodacık. Evet. Oğlum Skoda korktun mu? Delemiyorsun Skoda, ne oldu? Havan söndü bir anda. Ha? Ne oldu yavrum?
Yukarıdakine bakıyorum abi. Açığını bulursam saplayacağım.
Güzel abi. Skoda'ya bakalım artık kim kimi koparırsa yapacağız.
Yazık kafana.
X R üç yazık kafana ödülünü aldı.
Oo, Aydın abim. Nefret ediyorum şu Skoda'lardan ya. Nasılsın Aydın abi, iyisin? Mübarek bayramı kutlu olsun abi bu arada. Şu pay to win köpeğinden nefret ediyorum da. Bir bu bir B Z. Ah aynen, çarp bana.
Bir atış daha lazım Skoda. Bir atış daha lazım. Ay Allah ya. Al işte. Yani domuz. Domuz başka bir şey değil. <clears throat> Domuz. Skoda, Boras, B Z. Üçü de domuz tank. Tam domuz yani. Ne yapalım be abi. Hala general olamadım. Sinir oluyorum hadi.
Sen bizim gönüllerimizin generalisin Pampa.
<laughs> Estağfurullah abi. <laughs>
<laughs>
Ya bu, bu kep gidecek. Bu kep gidecek. Bu kep gidecek. Gibi. iki yüz elli iki yürüyor. Aa, tamam. Umarım istihkamı vardır. Yok galiba. Yok. Yazık kafasına. Aha, biri istihkamla girdi. Tamamdır abi. Seninle problemim var ha Skoda. Evet, kepi durduran gitti. Hadi lan T S'yi indirin oğlum. Dur bakayım. Benim derdim şuraya
O kim öyle, nasıl bir atıştı ya? O herif kim vurdu beni? Şuradan. Ha. Şu yanında bir tane bitirim varmış, o vurmuş.
şuraya mayın atmaktı da geçti o. O iş geçti. Bak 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 bak, arazi nasıl kolluyor domuzu ya. Nasıl kolluyor ya.
Mustafa E'den girdim ben.
Ha, sen de mi geldin?
E'den girdim abi.
Oturun bakayım. Haydi bakayım tanklar. Hadi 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 hadi. Oturmayın ha. Oturmayın ha. Aynen öyle. Şimdi
Kim açtı lan beni daha durup dururken?
buna da attım bir tane. Çok güzel. Oh. Akıllı olun oğlum. Kimle uğraştığınızı bilmiyorsunuz. Önce benim kurdu var burada. Geberdi. H L S.
F. Çok dolu. Ve ben bu F'yi vermek istemiyorum. Vermek istemiyorum. O sebepten tehlikeli alanda doğuyorum. Pek de tehlikeli bir alan değilmiş. Vermeyeceğim oğlum burayı. Ya da elimden geldiği kadar tutacağım. Hala mayına oturuyorlar. Güzel.
Üç hedefi saldırı altında.
O adamı oraya nasıl geçirdiniz lan?
Generalimiz alana geldi.
Olan elli yüz.
Artık sahra onarımları yapabiliriz.
Bütün mermini attın elli yüze. Ne oldu şimdi?
Bomba timi geldi ve mayın döşemeye hazır.
Haydi bakalım. Otur ona.
Müttefik destek kuvvetleri geldi.
Hadi bir tanesini daha patlat. Aynen öyle. Delikanlım. Öyle işte. Oh. Oh evet ama bir daha geleceğim. Bir daha geleceğim. Bir daha geliyorum. Bir daha geliyorum. Ya da yatsam mı?
Konuşlanmaya hazır.
Ya geleyim ya, ne olacak ya. Ama.
Ne oldu, ne oldu?
Ya da dur.
Buradan bayağı sağlam gelecekler. Ben de avcı alayım. Buraya alacaklar abi. Sürü var çünkü burada. Sürü sürü. Sürü var da.
Bir de bir yere geçtim ki Barış.
Şıpıtık alayım ben de. Hı.
Ha, benim yeri görebiliyor musun? Gel yanıma.
Görüyorum abi de bak dikkat et. Bir anda spot yersin var ya. Dikkatli ol. Atışını yap, geri çekil. Aman. Kalma sakın aynı yerde, beni görmüyorlar. Bir uçak atmalarına bakar. Uçakla hemen tespit olursun.
Pot almadım.
Birazdan uçak atarlar da. Şu ağacı devirsene mal mal duracağını aptal herif. E L C bun doksan mı? Yani ne tiksinç bir şey bu. O kadar da tehlikeli bir makine değil o ya. Onunla uğraşmaya değmez. Hedefe doğru düzgün hasar bile veremez o. üç mermi atar, ondan sonra mantar olur. Eyvah. A'da topçu yedik.
Ne çaktım kafasına be.
Ben de deli topçu yedim.
E L C'ye vurdum abi. Şey E B R'a.
Mantar olduk. Ah mayınım gelmedi daha. Ah.
Siktir. Beşi birden bana mı baktı hemen? Beşi birden mi baktı yani?
Eşi bir yerde.
Abi benim iki tank da sürede ya. Allah kahretsin ya. Ölmeyeyim diye kendimi o kadar korudum biliyor musun?
Aynen abi. Şöyle sakin ol abi, sıkıntı değil.
Abi Scorpion'un elli altı elli altı saniyesi var ya. elli saniyesi.
K V beş al, neye uğraşıyorsun ya? Sür.
<laughs>
<laughs> K V beş al, sür adamların üstüne. Adamlar sana bakarken zaman kazan, zafer al. Bu kadar basit.
Ah abi ah. Bu kadar gözü pek olsam ya da sekiz dokuz bin tahminim olsa o dediğini yaparım da.
Yok kendime diyorum abi. Onu.
Ah.
Sana demiyorum abi.
Yok yok.
Sana ne yapacağını söylemek benim haddime değil yani, imkanı yok.
Eyvallah. Estağfurullah kardeşim, olur mu? Yani sen on iki on üç yıllık tecrübenin e, kelimelerini konuşuyorsun. Ben daha şurada iki yılda toplasan sekiz aylık oyunum yok.
Ah, Scorpion geliyor. Nereden gireyim Barış?
Biraz daha Abi be gel beşe. Bilmiyorum üçe git, ikiye, kafana göre abi.
Ha. beşe o senin sarı yanan yerden gireceğim abi. Gerçi oralarda biraz şeyli ama ha girdim bile.
Lan yedi yüz üçe kafa atar mıyım acaba ya? Dur bakayım. Tamir etsin de şu paleti. yedi yüz sen şu an hiçbir şeyin farkında değilsin koçum. Geliyorum. Tutmadı. Aman be ya. Ya aman be ya. Harbi aman be ya. Alan bir hız şeyi yapalım dedik. Tamam, ben hedefin dibinde durayım. Gelin. Yine gelin. Sıkıntı yok. Gelin bakalım. Şunun da altında durayım böyle. Dur. Heh. O topun içine girdik la. dörde sekiz diyelim de ne olur ne olmaz. Heh, tamam, can geldi zaten. Keşke almasaydım.
Artık sahra onarımları yapabiliriz.
E ne oldu Su yüz otuz?
Bomba timi geldi ve mayın döşemeye hazır. Müttefik destek kuvvetleri geldi.
İçine doğru sıçmaya mı başladın? Ha?
Bak bak bak. Bak bak abi yok böyle bir şey yok ya.
Oo, güzel güzel. Sür artık otuz saniye.
Allah Barış sen bana saydırma diyorsun da yani bu oyuna insana saydırttırır yani.
Ne oldu? Aa, boş ver abi, saydırma da. <laughs>
Ya spot aldığım anda topçu patır kütür patır kütür bütün canımı götürdü abi.
Şunu öldürmem lazım. Lan dön. <clears throat> Tamam. Tamam.
Yok bunlar kazanamazlar da.
Yok, kazanamayacaklar. Ben de hayatta kaldım şaka gibi. Oh. Bu oyun yatarak değil, bu oyun böyle oynanır.
Adam, adam burnumuzun dibine kadar gelmiş. Herif neredeyse kafamızı gözümüzü yarmış. Biz kazanıyoruz. Düşünebiliyor musun? Herif altı sahayı geçirmiş hele. <laughs>
Abi zaten mevzu onları yavaş yavaş verdirmek. Hani dikkat etmek.
Hı.
Evet.
Ona şey yaparsan.
Şirketlerinin asla yapmayacakları bir şeyler Ne haber?
Silas, ne haber? Hey dostum, başını dik tut.
İyileştirme gücünü sırada
Abi bir avcının yapabileceği her şeyi yapıyorum da oyunda o kadar çok yönlü absürtlükler var ki yani bak hiç alakası olmayan bir yerden topçuyla herif beni vurdu indirdi ya.
X R üç yoldaş başını dik tut. Ödülünü aldı.
Yani,
Oo. iki yüz beş bin vermiş abi. iki bin beş yüz küsür de.
abi bana da altı yüz altmış yedi verdi.